Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Zekeriya Gündüz. Sizlerden gelen istekler doğrultusunda hazırladığım videolara devam ediyorum. Bu seferki okulumuz Ankara'nın en başarılı fen liselerinden Ankara Cumhuriyet Fen Lisesi arkadaşlar. Bir sonraki videoda da hangi okulu tanıtmamı istiyorsanız sizler de yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca L G S süreciyle ilgili danışmanlık, öğrenci koçluğu veya matematik özel ders talepleri ile ilgili ayrıntılı bilgi almak için açıklama kısmına bırakacağım iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi okulumuzu tanımaya başlayalım. Okulun geçmişi bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz kırk beş öğretim yılına kadar giden köklü bir eğitim kurumudur. iki bin beş iki bin altı öğretim yılında okulun ana binasında Bahçelievler Anadolu Lisesi eğitime başlamış ve varlığını bugüne kadar hala devam ettirmektedir arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin on tarihli kararı ile okulumuz Anadolu Öğretmen Lisesi olmuştur. Bu lise türünden ilk mezunlar iki bin on üç iki bin on dört öğretim yılında üniversite sınavında büyük bir başarı göstermiştir. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin on dört tarihli yazısı ile de arkadaşlar okulumuz Fen Lisesi'ne dönüştürülmüştür. İlk öğrencilerini iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında kabul eden okulumuz Ankara'nın en çok tercih edilen okullarından birisi haline gelmiştir. Şimdi okulumuzu biraz daha yakından tanıyalım arkadaşlar. Cumhuriyet Fen Lisesi'nin kontenjanı yüz elli öğrenci. Okulun eğitim süresi arkadaşlar dört yıl. Buraya özellikle dikkat edelim. Okulda arkadaşlar hazırlık sınıfı bulunmamaktadır. Okulumuz dört yıl hizmet vermektedir. Yabancı dil olarak da İngilizce eğitimi karşımıza çıkmış bulunmaktadır. Arkadaşlar okulun pansiyon durumu özellikle Ankara dışından gelecek öğrenciler için okulda sadece erkek öğrenciler için pansiyon bulunmaktadır. İki aşçı, bir bulaşıkçı, iki hizmetli, bir ambar memuru pansiyonda kalan yüz on dört öğrenciye hizmet vermektedir. Öğrenciler üçer kişilik odalarda kalıp her odada duş ve yirmi dört saat sıcak su bulunmaktadır arkadaşlar. Özellikle, e, yurtla alakalı bilgi merak edenler için önemli bir nokta. Okulumuzun arkadaşlar bilimsel etkinlikleri ve proje çalışmalarına baktığımızda TÜBİTAK Bilim Fuarı hazırlıkları, matematik olimpiyatları hazırlıkları, bireysel TÜBİTAK proje hazırlıkları ve eTwinning çalışmaları arkadaşlar yapılmaktadır.
Okulumuzdan mezun olan pek çok ünlü var. Listede arkadaşlar görselde de gördüğünüz gibi ilk söylemek istediğim e, sanatçımız Kayahan. Onun haricinde Üstün Dökmen, Mehmet Ağar ve Erol Atar gibi ve daha birçok arkadaşlar tanınmış isim karşımıza çıkmaktadır. Ee, okulumuzun ünlü mezunları da işte bu şekilde. Okulumuzun Y K S üniversite başarısına baktığımızda yirmi yedi öğrenci tıp fakültesine, yirmi iki öğrenci mimarlık ve mühendislik fakültelerine, altı öğrenci diş hekimliği fakültesine, dört öğrenci sağlık bilimleri fakültesine, iki öğrenci fen fakültesine ve yine iki öğrencinin arkadaşlar hukuk fakültesine gittiğini görmekteyiz. Liste bu şekilde uzayıp gitmekte arkadaşlar. Ben sadece ilk başta akla gelen okulları ve fakülteleri burada göstermiş oldum. Ve en çok merak edilen husus okulumuzun taban puanları ve yüzdelik dilimleri. Arkadaşlar ilk olarak iki bin on altı yılından itibaren tam, taban puanlarını incelediğimizde dört yüz seksen, dört yüz seksen yedi, iki bin on sekiz yılına geldiğimizde dört yüz dört puan karşımıza çıkıyor. L G S sınavının ilk yılı puanların çok ciddi, çok ciddi düştüğü bir yıldı ve karşımızda dört yüz dört puan var arkadaşlar. Bir sene sonra dört yüz yetmiş dört puana yükseldi ve iki bin yirmi yılında da dört yüz elli bir taban puanı karşımıza çıktı arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken asıl husus yüzdelik dilimler. Özellikle videoyu izleyen tercih sürecindeki öğrencilerimiz ve velilerimiz için tekrar hatırlatmak istiyorum. Tercihler yapılırken taban puanlara bakmıyoruz arkadaşlar. Yüzdelik dilimlere bakıyoruz. Okullarımızın Türkiye geneli yüzdelik dilimleri nedir? Ona bakmamız gerekiyor. iki bin on altı yılından itibaren incelediğimizde iki bin on altı yılında iki virgül yirmi altı, iki bin on yedi yılında iki virgül doksan sekiz, iki bin on sekiz yılında iki virgül on altı ve son iki yıla baktığımızda iki bin on dokuz yılında bir virgül elli üç ve iki bin yirmi yılında bir virgül altmış altı yüzdelik dilimiyle arkadaşlar okulumuz öğrencilerini aldı. Burada tekrar altını çize-, çizmek istiyorum. Lütfen arkadaşlar tercih sürecindeki öğrencilerimiz ve velilerimiz okulların yüzdelik dilimlerine baksınlar. Taban puanlarına göre tercih yapmıyoruz arkadaşlar. Bu noktaya lütfen dikkat edelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese başarılar. Hoşça kalın.